Merhabalar, Kalfa Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Ben Berkay. Bugün sizlerle beraber Epic Games'in bedavaya vermiş olduğu Mortal Shell oyununu inceleyeceğiz. Bugün günlerden 28 Aralık 2022. Bu oyuna 29 Aralık 2022 19.00'a kadar bedavaya ulaşabilirsiniz. Tabii onun dışında bir tarihte izliyorsanız bu oyun şu an bedava değildir. Normal fiyatı da 100 küsürlerde ama gördüğüm üzere Steam'de şu anda indirimli fiyatıyla beraber 15 liraya denk geliyor. 15 lira, 3 lira küsür de DLC'si var. İsterseniz alırsınız, isterseniz almazsınız. O tarz bir fiyatı var. Buyurun inceleyebiliriz. Soulslike bir oyun. Ayarlarında hatta yanlış görmediysem RTX de var. Aynen. RTX, DLSS hepsi mevcut. Ona göre bakacağız. Bakalım. Ben Gamepad'le beraber oynuyorum. Klavye mouse da oynanabilir tabii ki ama ben bu tarz oyunları Gamepad'le oynamayı daha çok seviyorum. Sekiro olsun, Dark Souls olsun. Bakalım. Başlayalım. <clears throat> Nasıl bir oyunmuş? Tarnished Seal. Anahtar item. Pekala, okuyamadık. Okuyabilirmişiz. Tamamdır. Grip of Familiar. Bunları geçebiliyor muyuz? Şu an hikaye çok önemli değil. Oynanışa bakacağız. Ben geçeceğim bu hikaye kısmını. <clears throat> Eğer Souls oyunlarında tecrübeliyseniz oynayışımı bayağı bir eleştirebilirsiniz. Haklısınız da. Ben o kadar tecrübeli bir oyuncu değilim. Kanalımın ismi bu yüzden Kalfa Oyuncu zaten. Bakalım. Evet, kapı açılırken gamepad'i de titretti. Harden. Sertleşme. Pekala. You haven't harden your body. LT'ye basarak, yani başka kontrol olabilir bu. Left control. Sertleşebiliyormuşuz. Şöyle dismiss edelim. Ama her dismiss etmek için şey yapmak hoş değil. Şöyle bir dodge'layalım. O. Kitlenme yok mu ya? Heh, kitlenebiliyormuşuz. Şöyle bir dodge'layalım. Sertleşip şey yapabiliyoruz. Hasarı engelleyebiliyoruz. Şimdi düz mü devam edeceğiz? Şurada bir tane daha abi var.
Ya da abla. Bilmiyoruz ama çok abi tabii şeymiş. Heykelmiş. Şu kısmı geçelim. Kılıcı aldık. Heavy Sword. Ağır kılıç. Bir düşmanımız daha var. Atak yaparken sertleşmeye basınca atağımızı kesip sertleştiriyor bizi. Sertleşmemiz bitince atağımıza devam ediyor. Bu tarz bir oyun mekaniği de var. Şu şekilde abi kitleyelim. Oh. Şu. Evet. Böyle heavy atak deneyelim. Peki. Denemeyelim. Oh, yanlış yaptım. Dediğim gibi tecrübeleri şu an oynayışıma şey yapıyor olabilir. Kötü oynuyorum çünkü. Kabul ederim. Ne taraftan gelmiştik? Buradan geçeceğiz herhalde. Hayır, buradan gelmişiz. Tamamdır. Bakalım. Ya bu oyunu eleştirenler de oldu, övenler de oldu. O yüzden ben çok bir şey diyemeyeceğim. Oynanışına bakacağım. Bakalım. Hakikaten. Oynanış olarak güzel bir mekanik getirmiş. Hani şu saldırırken sertleşip şey yapmamız şu şekilde. Tabii şu an sertleşmeyi kullanamıyoruz. Sol altta barda olunca. Bastık diyelim. Sertleşiyoruz. Ondan sonra hatamız devam ediyor. Gayet güzel. Hani dodge mekaniğinin yanında. Cycle quick items, use quick items. Pekala. Open inventory. Inventory'mizi de açtık. Shell'ler. Şu menüde şey geçerken falan gamepad'i titretmesi bayağı hoş olmuş. Inventory'e geçelim. Peki. Ayrıca itemlerimiz mesela Mortal Token'ı kullandık şu an. Familiarity diye bir şey var. Yatkınlık diyebileceğimiz bir şey, tanınırlık gibisinden. Bu sayede itemleri kullandıkça özelliklerini daha net bir şekilde öğrenebileceğiz. Şöyle basılı tutarsak koşup aynen. Pekala. Solda falan bir şey yok herhalde. Buradan koşmamızı istiyor sadece. Ve tabii ki koşmak şey götürüyor. O. Korkutma beni. Gördüğünüz üzere bu sefer bizim yapacağımızı o yaptı.
Dörtlayamadık. Evet. Of. Eh. Kaybetmemiz gerekmiyordu herhalde çünkü ben çok kötü oynadım. Ama öyleymiş. Evet, bu tünel gereğinden fazla uzun sürdü. Büyük ihtimalle videodan kesmişimdir şu an, siz görmemişsinizdir. Bir dakika falan süründük çünkü orada. Hiç de bir şey olmadı. Bu neymiş? Hiçbir şey. Böyle bir gidelim. Burada bir istiyorum. Hı. Unknown Shell. Kabuk. Tabii ki bütün oyun bu şekilde beyaz, böyle daha içindeki şey gibi değil de bir kabuğa bürünüp ona göre oynayacağız. Zırhları giyip diyeyim yani. Pekala. Canımız arttı. Bu hafif saldırı şeyimiz. Koştum. Tamam. Tamam. Bundan devam edelim. Bakalım neler olacak. Folgrim. Bir mantar aldık. Bir süre sonra yeniden çıkıyor herhalde. Bir zaman sayacı başladı çünkü tepesinde. <clears throat> Belli başlı düşmanlar gördük. Şurada var bir tane. Denelim. Unutmayın ki staminamız da var. Hani stamina mıydı? Stamina denir herhalde. Şey yani hareketlerimizi sonsuza kadar saldırı tuşuna spamleyip yapamıyoruz. Dodge'umuz da aynı şekilde.
Şöyle hafif bir dinlenince hızlıca doluyor zaten ama aynı anda iki düşman bize... O düştü o düşman. Çok hoştu bu. Burada aldık. Burada bir şey vardı. Chest is locked. Pekala. Düşmanımız daha var. Şurada bir ayı kapanı var. Acaba düşman ona düşecek mi? Evet, yakalanıyormuş. Güzel. Başka ne tarafa gideceğiz? Tabii ki biraz serbestiz bu konuda. Bu tarafa gidelim. Bu düşman sonradan spawn oldu. Güzel. 3 light atağımıza ölüyorlar. Aynısını o da yapabiliyormuş. Çok güzel. Güzel. Gördüğünüz gibi sertleşme işi. Tabii sertleşme <laughs> sertleşme demek de pek şey değil ama. Güzel bir eklenti olmuş yani. Güzel bir mekanik. Hoş. Oyunun geneli için bir şey diyemem ama bu tarz bir mekanik eklemişler ve başlangıç için bence baya güzel. Bu da mı kilitli? Ha, zaten buydu kilitli olan. Şu biz item falan aldık. Onlara bir bakalım. Quick items tabii şu şeyi. Aa, shell'imiz de geldiği için. Tamam, bakacağız onlara. Weld cap. Neymiş bu? Tabii bilmiyoruz. Use this item reveal. Yani bunu kullandığımızda etkisini göreceğiz. Aynı şekilde. Bunu 10 kere kullandığımızda daha fazla bir detay öğreneceğiz bundan. Familiarity artacak büyük ihtimalle. Boiled Frog'da 4 kere daha kullandığımızda aynı şekilde. Tar neymiş? 6 tane daha kullanıp Remnant of Tar. Şey herhalde. Buradaki soul şey. Şey, Glimpse. Unlimited use. Unlimited use. Bu neymiş? Aa, flüt mü? Flüt gibi de durmuyor. Bu lute. Pekala.
Aha. Pekala. Kullana kullana alışacağız sanırım buna da. Şu an yine fena değil ama. Neyse. Yani ritmi loop'a aldı. Bakalım, burada bir karakter öldürdük. Başka bir tane daha var mı? İki tane daha var. Direkt üç tane dahaymış. Direkt gözükmediler. Oo. İşte bir tanesinin verdiği hasar bu olunca insan daha dikkatli oynamak durumunda kalıyor. Vur bakalım. Güzel. Şimdi şuradan kesin Frog can verecek ama şunu bir kullanalım. Mantar ne yapıyor? Evet. 30 saniye boyunca 30 canımızı yeniliyormuş. Aklımızda bulunsun. Gel bakalım. Koşup şöyle bir alalım. Bakalım bir boss görebileceğiz mi? Da boss'a kadar gidebileceğiz mi? Tabii ki oyunun ilk boss'unu ilk denememde kesmeyi beklemiyorum. O yüzden <laughs> video uzayabilir. Boss'u görmesek de olabilir yani. Ama en azından bir boss görmek istiyorum. Boss'a bir kere öleyim yeter. Ha, bir mantar daha bulduk. Ama canımız full. Kullanmaya gerek yok. Bu ne? Tar. When consumed. Minuscule amount of tar. Yani tar verdi bize herhalde. Aynen. Soul yani. Evet, kapımız var ama oradan gitmeyelim. Boss orada değil büyük ihtimalle, şu aşağıda. Oh. Evet. Ayı kapanlarına dikkat. Glimpse neymiş acaba? Onu da bir kere kullanalım. Ya da kullan. Glimpse into your shell when consumed. Pekala. Evet, bir düşman gördük. Acaba nasıl bir şey? Boss'u bulduk. Oo. Geride çıkartıyormuş. Evet, mantar her yerde yenmez. Bunu anlamış olduk.
Evet, bu da güzel bir mekanik. Öldükten sonra direkt ölmüyoruz. Şu zırhımıza ulaşana kadar bu abiden kaçarsak yeniden bir şansımız oluyor. Staminamız da olsun. Şöyle bir geri çekilelim. Şu geri çıkarma işi biraz sinir bozucu. Oo, o mesafeden vurmasını beklemiyordum ama elindeki kazıklarla onu yapabilmesini bilmemiz lazım. Şöyle bir kullanalım şunu. Hayır, duvara mı takıldım ben? Ne de çirkin bir şeysin sen ya. Geri çıkalım. Acaba shell'imize bir kere mi girebiliyoruz yoksa her öldüğümde shell'e girebilecek miyim? Acaba oyunu kolaylaştırır mı bu? Staminamız da olsun. Oo, oo. Evet abi. Şu mantardan bir tane daha yiyelim. Cevabımızı almış olduk. Bir kere girip çıkabiliyormuşuz. İkinciye vurduğunda öldürüyor bizi. Pekala, oyun gördüğünüz gibi. Yani büyük ihtimal iki kere, belki bir kere daha denesem keseceğim boss'u ama şu an uğraşmanın anlamı yok. Hikayesi doğru düzgün değildir. Onu söyleyebilirim. Hani tüm Souls oyunlarında olduğu gibi parça parçadır. Şöyle bir bakmış olduk. Ben öneriyorum. Denenebilir. Souls oyunlarına giriş için de bilmem, farklı bir mekaniği var aslında. Direkt giriş oyunu olur mu? Yani kendiniz bilirsiniz. Bu tarz oyunlar güzeldir. Öneririm. Ben kalfa bir oyuncu olarak çırak oyunculara öğretmek için usta oyunculardan öğrenmek için buradayım. Bu yüzden önerilerinizi ve sorularınızı yorum kısmına bekliyorum. Ayrıca videolarım hoşunuza gidiyorsa da bir abone olmayı gözden geçirin derim. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için.